Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir tarafımda kardeşim Kübra, bir tarafımda eşim Büşra.
<laughs> Koyunluk Kübra.
Ee, ne oynayacağız? Büşra Hanım, sizden duyalım.
Gelin görümce atışması.
Evet, oyunumuzun ismini biz koyduk.
<laughs>
Gelin görümce atışması olarak.
İddialı mısın?
Çok fazla.
<laughs> Kaybedenin kafasında.
Bakalım genel kültürde hangileri daha iyi? Hangisi daha iyi cevapları veya yakın cevapları verecekler?
Bence burada en kötü, en zevk alan Ertuğrul olacak.
Bence de.
Evet, benim için ve heyecanlı bir şey olacak.
Hadi bence baş... Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. Ben soruları okuyacağım.
Ve cevapları söylemeden kaybedenin kafasını gömeceksin. O yüzden bir tedirgin.
Evet, heyecan yaratacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ateşten Gömlek romanının yazarı kimdir? Birincisi A şıkkı Ziya Gökalp, B şıkkı Ömer Seyfettin, C şıkkı Halide Edip Adıvar, D şıkkı Mehmet Emin Yurdakul.
Halide Edip Adıvar diyorum.
Yani C diyorsun.
Kübra sen de söyle.
Kübra?
<laughs> Sallıyorum tamamen.
Ben de...
<laughs> D diyorum.
Dım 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 dım.
<laughs> Çok korktum. Çok
<laughs>
çok mutluyum.
Çok güzel oldu. İyi misin?
Çok iyiyim. <laughs> Mükemmelim şu an.
Ve düşüncelerini alalım.
Çok berbat bir oyun.
Tamam.
Keşke katılmasaydım.
<laughs> Şimdi ikinci soruyu okuyorum.
Ben çok zevk alıyorum çünkü ben gelinim.
iki bin on üç, iki bin on üç yılında Avrupa Birliği'ne yirmi sekiz üye olarak katılan ülke kimdir?
yirmi sekiz üye.
Bulgaristan, Azerbaycan, Türkiye ve Hırvatistan.
Yunanistan.
Avrupa Birliği Türkiye yok.
Yunanistan da yok galiba. Yunanistan diyorum.
Yunanistan yok. <laughs> Bulgaristan, Azerbaycan, Türkiye, Hırvatistan.
Bulgaristan diyorum. Bulgaristan diyorum. Ya da ilk Kübra cevaplasın. Daha demin ben cevapladım.
Evet.
Ama benim söylediğimi söyleyecek.
Sen ne söyledin ki?
Tamam neyse sen seç hadi.
<laughs> Hadi.
Hmm.
Bulgaristan,
Bulgaristan.
Ya onu ben demiştim ya.
Azerbaycan, Türkiye, Hırvatistan.
Bulgaristan. Azerbaycan.
Hadi cevaplarınızı bekliyoruz.
Azerbaycan.
Bulgaristan.
Ben Bulgaristan diyorum.
Azerbaycan, Türkiye, Hırvatistan.
Ben de Hırvatistan diyorum o zaman.
Hazır mısınız?
Hayır ya, yine ben olamam ama.
<laughs> Hazır mısınız?
Tamam, benim, ben kendim gömülüm.
Bildin mi?
Bildim.
Oha!
<laughs>
Bu tamamen şeydi yani, uydurmacaydı.
Ben burada bir oyun seziyorum. Ama sesimi çıkartmıyorum neyse.
Şimdi.
Oha Kübra sana hak verdim be. Aa.
Rujum sürüldü. Belli olsun, yıkarsın artık.
<laughs>
Aa, çok.
Diğer sorumuza geçiyoruz. İlk defa dünya haritasını kim çizmiştir?
Ne bileyim ben bunu.
A şıkkı Katip Çelebi, B şıkkı Süleyman Çelebi, C şıkkı ikinci Mehmet, D şıkkı Piri Reis.
Ben mi cevaplayacağım ama?
üç, üç aynı anda cevaplayın.
Benim biri geçiyor aklımda.
bir, iki, üç.
A diyorum Katip.
Ben, ben de Katip Çelebi diyorum. Çünkü ben bunu duymuştum diye hatırlıyorum.
Peki, şimdi hazır mısınız?
<laughs> Ya yanlış ikimiz gömelim.
Dım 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 dım. Çok iyi. Yanlış, doğru cevap Piri Reis'ti.
Çok kötüymüş Kübra.
Allah'tan K P S S'ye girmedim.
Allah'tan ben tam yüzümü sokmadım. Sadece burnumu soktum. Bu fazla bastırmadı beni.
<laughs> Bir dahakine tamamını sıkarız.
Aa, ayrımcılık.
<laughs>
Neyse.
Tamam. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz.
Ay kusma.
Kaç soru kaldı?
Ben istediğim zamana kadar. iki bin yirmi bir yılında Expo hangi ilimizde yapılacaktır? Eskişehir, İzmir, Ankara, Hatay.
Antalya. Antalya yok bile.
Evet.
Bu kadar.
Ee, bir daha söyle
bir.
Bir de aynen.
şıkları.
Tamam. Eskişehir, İzmir, Ankara, Hatay.
Hatay.
Hatay. Ya da İzmir diyorum.
Doğru. İkiniz de.
Hatay.
Aa, geçti geçti cevap verdim.
<laughs> İzmir dedi. Hayır.
Bitti bitti.
Hayır.
Bana ne bana ne.
Sen hayır.
Ben
Şıkkını değiştirdiğin için.
Ama sen yanlış dedin şimdi zaten oyunun kuralına göre kafamı gömemezsin. Yanlış demeyecektin.
Tamam. Bunu hani şey yaparız.
Ay pardon.
Şimdi diğer bir sorumuz. Hangi ilimizde demir yolu ağı yoktur? Kütahya, Aydın, Muğla, Batman. üç, iki, bir.
şıkları bir daha alabilir miyiz?
Kütahya, Aydın, Muğla, Batman. bir, iki, üç.
Kütahya.
Kübra.
Aydın. Çok saçma oldu.
İkisi de yanlış. Muğla'ydı.
Ya hayır ya.
<laughs>
<laughs> Çok kötü vurup yaptı bu defa.
Gözlerimi açamıyorum.
Ertuğrul nasıl zevk alıyor Kübra? Bütün hırsını alıyor bizden.
Kübra iyi misin?
<laughs>
İyiyim.
Nereden geldim? Abimin evine diyor. <laughs>
Nereden bu videoyu kabul ettin?
Bir daha uzun süre görüşmeyelim.
Ha şalımı malımı soktu ya.
Rica ediyorum.
Diğer bir cevabı geçiyoruz.
Soruya geçiyoruz.
Soruya geçiyoruz. <laughs> Pardon. E, Latin harfleriyle ilk çıkarılan gazete nedir?
Suya kafamız bizi gömüyor. Ne bileyim ben bunu yani ya.
Ya çok zor soru.
Mardin Gazetesi, İstanbul Gazetesi, Ankara Gazetesi ve Burdur Gazetesi.
Evet ya. Ankara.
Hangisi?
İstanbul. Ay boğazıma kaçtı ya.
Ankara diyor. Ay Mardin de olabilir biliyor musun? Nedense bir içime Mardin dedi o.
Ben İstanbul diyorum.
Hazır mısınız?
Mardin ya, battı balık yan gider.
İstanbul.
O zaman Büşra Hanım İstanbul'u çekin. Mardin Gazetesi.
O, o.
<laughs> Ee, şimdi
<coughs> Ay boğazım bir şey oldu ya, su içeceğim.
İyi misin tatlı?
Vallahi su içeceğim.
Kız ben o kadar boğuldum bir şey bana.
videoda şok şok şok.
<coughs> Vallahi oldum ya gerçekten.
Ya video. Hadi e, bakayım.
Kendinde misin canım?
<laughs> Ne kadar kötüsün.
Güzel.
<laughs> Ay.
Soru soruyorum. Hazır mısınız?
Dinliyoruz.
Üç büyük dince kutsal sayılan şehir hangisidir? İstanbul, Hatay, Roma, Kudüs.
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 İkiniz de bildiniz. Helal, helal.
Gel biz seni gömelim yani bunu da
<laughs>
Kudüs yani.
bilmezsek.
Bir tane daha. Son sorumuz bu. iki bin
Bir
Kaç tane
on
dakika,
soru sordu?
dokuz
evet.
Kaç kaybettik?
son soru bu.
Tamam, kaç soruyu bildik? Kim daha önde şu an onu bilmiyorum.
Bence berabersiniz şu an.
Bence de beraberiz.
Ama
Çünkü sen iki tane benden önce yedin, bir- yendin. Bir tane ortak yendik. İki tane de ben yendim.
o zaman beraberiz.
Evet. Son soru.
Diye hatırlıyorum.
Keşke bunu saysaydım.
Sa- sayarsın videoda.
Aynen tamam.
Son soru iki bin on dokuz yılında Dünya Rafting Şampiyonası nerede yapılacaktır? Yani yapıldı aslında bu. Diyarbakır, Şanlıurfa, Tunceli, Antalya.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Hatta şey e, bu olaylara
Ben
Bir daha okuyorum.
girmeyeyim mi?
hatırlıyorum.
Evet, Diyarbakır.
iki bin on dokuz Dünya Rafting Şampiyonası'nda nerede yapılacaktır?
Rafting tamam.
Diyarbakır, Şanlıurfa, Tunceli, Antalya.
Ay Tunceli, Antalya değildir şimdi onu geç.
Ben Tunceli diyorum ya.
Bana Tunceli bir cazip geldi.
Dur tam karar veremedim. Diyarbakır ya, vazgeçmeyeceğim. Diyarbakır.
Evet, cevapları alalım.
Son soru ya, insan bir şey oluyor.
Abim şimdi Tunceli'nin üstünde çok durdu ha.
Evet bana da öyle geldi Kübra. Gel, or gel ortak bir şey söyleyelim, beraber yanalım.
Tunceli diye.
Evet arkadaşlar.
Rafting hangisi oluyordu? O şey.
Cevabı söyleyeyim istersen.
Kaydı.
Hayır, yukarıdan giden olan değil mi?
Hı hı.
Tunceli diyorum.
Kaydı. Ben de bence de Tunceli ya.
Net Tunceli diyorum.
Aynen Tunceli.
Doğru cevap Tunceli'ydi. Ve videomuz burada.
Ama şimdi kazanan belli olmadı. Bir soru daha sorman lazım. Berabereyiz ya.
Evet.
Tamam. Bir soru daha sorayım.
Hmm.
Abim yalnız bir sene gitse kafasına.
iki bin on sekiz yılında ismi açıklanan ve Türkiye'nin ilk genel amaçlı helikopterin ismi nedir?
Evet ya.
Atılgan, Hürkuş, Hürkuş, Vurkaç, Gökbey.
Hürkuş. Hürkuş. Bir daha bir daha söyle.
Hürkuş, hür.
Hür.
Atılgan, Hürkuş, Vurkaç, Gökbey.
Kim yapmış bunu?
Ne bilmiyoruz. <laughs> Prodüksiyon.
Ama sen başka bir iki tane hürlü bir şey demiştin.
Hürkaç, Hürkuş.
Ha.
Bak, Atılgan, Hürkuş, Vurkaç, Gökbey.
Hürkaç, Gökbey. Soruyu bir daha okusana.
iki bin on sekiz yılında ismi açıklanan ve Türkiye'nin ilk genel amaçlı
Hürkuş diyorum.
Bence de Hürkuş.
helikopterin ismi nedir?
Helikopterin ismi.
Ha.
Hürkuş, hürkuş, hürkuş. Bence hürkuş.
Hürkuş. Şimdi bu diğer isimler Vurkaç değil de diğerleri bir hani şu an gündemde olan isimler olduğu için
Hmm.
Bence
Güzel.
Hürkuş.
Hürkuş ya.
Emin misiniz?
Hayır. Ay burnun
üç, iki, bir.
Gerçek kendini gibi.
Hadi bakalım. Bence siz sabaha kadar berabere kalarak ben...
Ama o zaman şöyle yapalım. Biri önden söylesin ki hani.
Hayır, ikiniz aynı anda söylemeniz lazım ki.
Ha, aynı anda söyleyelim.
Evet çünkü.
Tamam, mantıklı.
Ay bir daha gelmeyelim bu eve ya.
Tamam.
Nereden geldim Allah kahretsin ya.
<laughs> Şimdi
Kendi halinde yaşayan bir insandım ben.
soracağım. Bir saniye.
Ya şey böyle hani yakın şeyler sorsa keşke.
Evet ya.
Ne mesela?
Mesela bir sayı olacak, biz onu yakalayalım. Mesela kaç kilometre falan.
Ha evet.
Öyle bir şey sor bence.
Santim.
En yakın söyleyen kazansın. Böyle şş.
Allah'tan suları sıcak yapmışsın. Bu aracık gö- gözenekler de açılıyor.
Kendimize
Bundan sonra bir cilt bakımı bize güzel gelir.
<laughs> Bence de. Hayır, Ertuğrul çok zevk alıyor ya. Bir dahakine Ertuğrul'u indirelim aşağı.
Evet ya. Evet. Kesinlikle öyle. Ay burnum yanıyor resmen.
Soruyorum. Bu Guinness Rekorlar kitabından geliyor.
Boğazım gitti ya.
bin dokuz yüz kırk dokuz Artvin doğumlu olan Özyürek iki bin on yılında Mart ayında yapılan ölçümlere göre burnu Guinness, Guinness Rekorlar kitabına girmeye hak kazanmıştır. Bu burun kaç santimdir?
Benim burnum kaç santim? beş santim var mıdır?
Artvin doğumlu olan Özyürek iki bin on yılında Mart ayında yapılan ölçümlere göre burnu ile Guinness Rekorlar kitabına girmeye hak kazanmış.
Karadenizli.
Bu burun kaç santimdir?
beş yüz.
otuz. Sen ne yaptın beş yüz burun böyle?
<laughs> Bir şey
Kendine gel.
Dur daha bir dakika cevap vermedim yani.
De beş yüz dedim ben bunu kabul etmiyorum. Ben otuz dedim, sen beş yüz dedin.
Ama daha düşünüyorum.
Belki de belki o öyledir Kübra, bilemezsin.
Ama beş yüz dedin. Ya şimdi yüz olsun yine ben yakınım. Ne beş yüz nedir arkadaşlar?
Tamam, şimdi cevapları net verin. Cevapları net verin.
Tamam dur düşünüyorum.
Ya ama böyle otuz santimde ben karar veririm.
Tam otuza inmeyeceğim, merak etme.
beş yüzden çok dayım ha.
<laughs>
<laughs>
yüz diyorum ya. yüz diyorum.
Ne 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 ne. İkiniz de yaklaştırın.
Ne?
Ama ikimiz olamayız ki.
Tamam, yaklaştırın. Kim olduğunu bilmeyeceksiniz. Ne ne.
Ama onu çok batırmıyorsun.
sekiz nokta
Ayrımcılık yapıyorsun ya.
Ya ben kendi kafamı geriye çekiyorum.
sekiz.
O batırıyor.
sekiz nokta sekiz santimetreymiş.
Ben direkt çektim.
Kaç?
sekiz.
sekiz nokta sekiz santimetreymiş.
Ben bile kendi burnumu beş santim o zaman çok minnak bir buruna sahip.
<laughs> Kübra. Ben Guinness Rekorlar ve Artvin deyince
Sen beş yüz çok uçtun ama. Nereye gittin öyle beş yüz yani?
ne bileyim.
Evet, sorularımız bitti.
Koca koca adamlar oluyor ya, sakallı falan böyle.
Onlar muhabbete geçti.
Ve kanalın sahibi olan Büşra Hanım'a söz bırakıyoruz.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim tatlım.
Çok güzel bir karşılamaydı.
Evet, mükemmeldi. Bir daha gelecek miyim? Hayır.
Bence ikincisini de çekelim.
Bence de rövanş istiyor.
Beğenmelere göre.
Aynen o da var. Beğendim, ben de öcümü alayım biraz daha. Bu kazandı.
Evet.
Bu dediği görümcesi ben.
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs> Kübra.
Ee, görümce olunca öyle oluyor.
Tabii haklısın.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.